Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda adım adım PAYONEER hesap açılışını birlikte göreceğiz. Hemen başlayalım. İlk etapta gördüğünüz gibi payoneer.com adresine gidiyoruz ve sağ üstteki kayıt ol butonundan sayfayı Türkçe'ye çevirerek ilerleyebilirsiniz. Kayıt ol adımına geçiyoruz. Bu adıma geçtikten sonra ikinci kısımda bize burada bir hesap tipi seçmemizi istiyor burada. Burada Online Seller Marketplace seçeneğini seçip alttan da less than 5000 dolar kısmını seçerek burada da ilerleyebiliyoruz. Buraya ilerledikten sonra yine burada kayıt ol butonu önümüze çıkacak ve buraya basarak devam ediyoruz. Burada ilk etapta bizden bireysel mi şirket hesabı mı açmak istediğimizi PAYONEER bize soracak. Adımızı, soyadımızı, e-mail adresimizi, tekrar e-mail adresimizi ve doğum tarihimizi girerek Next butonuna basıyoruz arkadaşlar. Buraya bastıktan sonra bakın Payoneer'e kaydol kısmında sağ tarafta görüyorsunuz. İlk etapta ülke seçmemizi isteyecek. Sonrasında ikamet adresimizi girmemizi isteyecek. Buraya girdikten sonra alt tarafta bir cep telefonu numarası gireceğiz ve bize PAYONEER buraya bir doğrulama kodu gönderecek. Doğrulama kodunu alta girip devam edeceğiz arkadaşlar. Devam ettikten sonra yine sol tarafta mail adresimizi giriyoruz. Altta bir güvenlik sorusu bize seçmemizi isteyecek. Burayı seçtikten sonra da alt tarafta burada sürücü belgesi ya da pasaport ya da kimlik seçebiliyoruz bu kısımda. Burada genelde kimlikle devam edebiliriz. Kimliği seçtikten sonra bakın sağ tarafta göreceksiniz yine Türkiye'deki bir banka hesabımızı buraya girmemizi isteyecek. Bu da Payoneer'de yani yurt dışındaki bankadan Türkiye'deki banka hesabımıza parayı aktarmak için kullanacağımız banka bilgileri. Buraya Türkiye'deki banka hesap bilgilerimizi girdiğimizde genelde biz burada Türkiye'de Enpara hesabı açıyorduk ve buraya Enpara hesap bilgilerimizi girebiliriz. Yine aynı şekilde submit deyip devam ediyoruz. Devam ettikten sonra sol tarafta bakın göreceksiniz. Yine ülkemizi seçip National ID yani kimliğimizin ön ve arka yüzünü buraya yüklememizi istiyor bizden. Buraya da kimliğimizin ön ve arka yüzünü yüklerken direkt telefondan çekip buraya yüklemektense buraya taranmış bir şekilde kimliğimizin önünü ve arkasını yüklüyoruz arkadaşlar. Yükledikten sonra submit diyoruz ve devam ediyoruz. Burada bize bir anket çıkaracak PAYONEER. Burada ekranda gördüğünüz gibi tikleri işaretleyip işte satış pazarlama, satış Amazon ve Amazon.com gibi URL'leri ekleyip alt tarafta da bakın biz de buraya ne kadarlık aylık ödeme işlemi göreceğimizi aslında öğrenmek istiyor. Burada da 5000 10.000 dolar seçerek burayı tamamlayabiliriz. Tamamladıktan sonra burada bir doğrulama süreci bizi bekliyor olacak. Bazı hesaplarda yarım saatte, bazı hesaplarda 1-2 gün içerisinde değişkenlik gösterebiliyor bu durum. Onaylanıyor. PAYONEER onaylandıktan sonra Hemen sol tarafta ödeme alın kısmından hesaplar alınıyor. Türkçe'ye çevirerek anlatmak istedim. Türkçe'ye çevirerek kullanabilirsiniz. Buraya tıkladığımızda hesap iste butonu gelecek. Hesap iste butonundan biz birçok pazar yeri için Payoneer'den bu pazar yerlerine, bu ülkelerin para birimlerine göre hesap açabiliyoruz. İşte Amerika'dan Kanada'ya, Kanada'dan Meksika'ya, Meksika pesosu, Japonya'da Japon yeni gibi, Avustralya'da Avustralya doları gibi birçok hesabı buradan edinebiliyoruz. Buradan da hesaplarımızı edinerek gerekli Payoneer hesap açılış işlemlerini tamamlayacağız. Sonrasında burada bir dipnot olsun. Sağ üst tarafta profilden settings kısmında ya da ana ekrana genelde düşer. Payoneer bizden bazen bir belgeyi ya da bir şeyi doğrulamaya çalışabilir. Eğer böyle bir şey olursa genelde adres doğrulamak için böyle bir uyarı çıkıyor ana ekranda. Burada da Enpara hesap açılışı yaptık ya, buradan Enpara'dan hesap hareketi alıp adresimizin yazılı olduğundan emin olalım. Onu buraya yüklediğimizde zaten çok kısa sürede o belgede onaylanmış oluyor ve Payoneer ile ilgili bütün adımları tamamlamış oluyoruz arkadaşlar.